Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar, bakalım 22 Haziran Dolunay'ı sevgili Yengeç burçları için hangi etkiyle geliyor? Şimdi ben bayramdan önce çok kısa bahsetmiştim bu dolunaydan. Detaylara sonra gireceğiz, bayramdan sonra anlatacağız demiştim. Şimdi yavaş yavaş detaylara giriyoruz sevgili yengeçler. Çok sert etkileri var. Ama çok net de konuları gündeme getirecek tam Haziran ayını bitirirken. Şimdi Dolunay tam sizin burcunuzun karşısında olacak. Güneş sizin burcunuzda, Venüs ve Merkür'le stalyum halinde olacak Dolunay yaşanırken. Ve özellikle ikili ilişkilerinizde bu çok büyük bir etki yaratacak. Eğer ki hani bir partneriniz varsa, hoşlandığınız birisi varsa, görüştüğünüz birisi varsa ya da sevgiliniz, eşiniz varsa onun size karşı olan duygularında çok net olduğunu fark edebilirsiniz. Belki bu zamana kadar hiç söylemediği şeyleri çok soğukkanlılıkla artık söylemeye başladığını görebilirsiniz. Burada hani duymak istediğiniz şeyler en saf haliyle de size gelebilir ama duymaktan çekindiğiniz şeyler de gelebilir. Şimdi partner haritasını görmüyoruz. Çünkü ay tam karşıda olacak ve diyor ki tüm çıplaklığıyla bütün duygular olduğu gibi ortaya dökülecek. Yani neyse o. Bu bir bakıma yengeçler için de iyi olacak. Çünkü gerçeği görmüş olacağız güzellerim. Hani Venüs sizde, Merkür sizde, Güneş sizde. Bir tepki almak istiyorsak, duygusal bir hani yanıt almak istiyorsak karşı taraftan en saf haliyle alacağız bunu. Ve gerçeği bilmek, kalbinin derinliklerinde karşı tarafın ne hissettiğini bilmek, sizin de içinizi rahatlatacak bir süreç olacak. Belki de son 1-1,5 aydır o karşı tarafın size karşı ne hissettiği, nasıl düşündüğü, ne yapmaya çalıştığı ile ilgili aklınızda bir takım soru işaretleri var. Ama bu dolunay etkisiyle bu soru işaretleri yavaş yavaş artık ortadan kalkacak gözüküyor. Şimdi biraz karşı taraf size bu dönemde soğuk gelebilir, mesafeli gelebilir ama dürüst gelecek. Gerçekçi gelecek. Hani böyle çok süslü romantik sözler söylemeyebilir ya da gerçekçi olmayan hayaller kurdurmayabilir size partneriniz. Ama ufacık bir hayali de olsa, küçücük bir söz de verse arkasında duracağı bir söz olacak ya da gerçek duyguları olacak. Bu bakımdan oldukça iyi diyebiliriz. Ve tüm bu dolunay yaşanırken haritanın dip noktası Dupe yıldızı ile kavuşacak sevgili yengeçler. Bu yıldızı biz ne zaman duyduk? Deprem döneminde çok konuştuk biz bu yıldızı. Oldukça etkili, sert etkileri olan bir yıldız ve sizin para evinizde. Şimdi aşk hayatı böyle etkilenirken para konusunda da yengeçler büyük bir dönüşümün eşiğinde görünüyorlar. Zaten milyoner derecesi diye ben Yengeç Burcu'ndan bahsettim, 29 derecesinden, o videomu izleyin.
Temmuz ayında aktif olacak ama oraya gelmeden önce de IC'yi, yani haritanızın dibini Dupe yıldızı, o sarsıcı yıldız şöyle bir sallayacak. Bu dönemde ne olabilir? Mevcut parasal kaynaklarınızın dönüşümü, iş değiştirme, sektör değiştirme, iş kurma veya çok sert bir etkiyle ya ben işten ayrıldım, ne yapacağım şimdi gibi bir durum içerisinde de kendinizi bulabilirsiniz. Böyle bir şey yaşarsanız korkmayın. Neden? Çünkü bir kapı kapanıyorsa yeni bir kapı mutlaka açılacaktır sevgili yengeçler. Özellikle böyle kritik dönemlerde kapanan kapıların mutlaka bir anlamı var. Belki de sizin için artık onun miadı doldu. Ama daha iyisi var önünüzde. Daha çok fırsatların olduğu yeni olasılıklar var. Belki de artık bunların peşinden gitmeniz gerekiyor. Ve bu dolunay etkisi Dupe yıldızıyla size yeni fırsatları gösterecek. Elbette ki bütün yengeçler işten ayrılacak demiyorum. Ama yeni sektörlere adım atmak, bugüne kadar yapmadığınız şeyleri yapmak, farklı alanlardan gelir elde etmek, ya ben aslında bunu da yapabilirim dediğiniz iş alanlarına soyunmak sizin için söz konusu olabilir. Tabii ki burada dupe olduğu için kaynakları koruyarak hareket etmek de gerekiyor. Yani elimizdekini koruyarak, sahip olduklarımızı koruyarak ve üzerine ekleyerek hareket etmemiz gerekiyor. Hani neyi riske attığımıza çok dikkat ederek ilerlememiz gerekiyor sevgili yengeçler. Ve tüm bunlar olurken Uranüs ve Neptün arasında bir sekstil açı gerçekleşecek. Uranüs Algol yıldızı ile kavuşumda. Buraya çok dikkat çekiyorum. Bu bir süre daha haritanızda devam edecek. Yani sadece bu dolunayın etkisi değil, dolunay geçtikten sonra da bayağı uzun bir süre Uranüs'ü biz burada ağırlayacağız. Bu Algol yıldızı da bizim çok haz etmediğimiz bir yıldız sevgili yengeç, tehlikeli bir yıldız. Fakat kimler bu yıldızdan yararlanıyor? Yaratıcı enerjisini kullananlar, yaratıcı işlerle ilgilenenler, sanatla ilgilenenler çok muazzam bir parlama fırsatı verebiliyor kişiye. Mesela Versace'nin haritasında var bu yıldız aktif. Medusa bu yıldızın sembolü. Versace'nin sembolü de o yüzden Medusa. Ben hani diyorum ya, bir tek biz konuşmuyoruz astrolojiyi. Yani bir tek biz bahsetmiyoruz astrolojiden. Çok hani ünlü kişiler, ünlü şirketler de astrolojiden yararlanıyorlar. Dolayısıyla hani bu yıldız geldiği zaman etkisini çok iyi kullanmak gerekiyor. Peki neye dikkat edeceğiz? Gireceğimiz sosyal ortamlarda nasıl insanlar var, nasıl insanlarla biz birlikteyiz, nasıl ortamların içine çekiliyoruz, Doğru insanlarla mı birlikteyiz? Yoksa hani bizi aşağıya çekebilecek kişiler mi bunlar gibi özellikle içine gireceğimiz ortamlara çok dikkat edeceğiz. Yabancı ortamlara sevgili yengeçler, belki tanımadığınız insanlar, ilk defa tanışacağınız insanlar ama ne ödüğü belirsiz. İnsanlarla çok fazla hani güvenmemek ya da arka planını araştırmadan adımlar atmamak oldukça faydalı olacaktır. Bunun içerisine ticari hayatınızı da ekleyebilirim. Hani bir ticaret yapıyorsanız, bir anlaşma yapacaksanız burada o anlaşma yapacağınız firmayı çok iyi araştırmak, kimle anlaşıyorsunuz, ne oluyor, ne kadar açık bazı şeyler, bunları hesaplamakta, görmekte fayda var diyorum. Bu dönemde çevreye çok dikkat edin. Özellikle de tanımadığınız, yeni tanıyacağınız insanlara. Ve tüm bunlar olurken haritanın yükselen alçalan aksında Aldebaran Antares yıldızları karşıt bir şekilde duruyor olacaklar. Bu da sevgili yengeç burçları için bir içsel çekişme anlamına geliyor. Kendi iç dünyanızda, ruhunuzdaki o çekişmelerin dışarıya yansıması anlamına geliyor. Bu bir bağlamda yine iyi bir şey. Neden? Çünkü içimizdeki çekişmeyi biz bunu dışarıya yansıtabiliyorsak, hayatımızda bunun adını koyabiliyorsak, hissettiğimiz o rahatsızlık duygusuna isim verebiliyorsak o duygudan da kurtulabiliriz anlamını taşıyor. Yani 12. ev herkesin kaçtığı bir yerken aslında çok güzel bir alan. Orayı dışarıya çıkartabiliyorsak, orayı yansıtabiliyorsak. Niye? Çünkü yansıtamıyorsak orası bizi yönetiyor. Biz orayı tanıyorsak biz onu yönetiyoruz ve güç kazanıyoruz bu hayatta. Dolayısıyla bu dolunay döneminde içinizin dışınıza çıktığını hissedebilirsiniz yengeç burçları. Gerçek sizle çok fazla yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Gerçek isteklerinizi görebilirsiniz. Bunlara yüz çevirmemek, aa ben aslında bunu istiyormuşum demek sizin için faydalı olacaktır ve sizi ileriye atacaktır sevgili yengeçler. Şimdi güzellerim, size çok güzel bir sürprizim var. Sürprizi sona sakladım. Biliyorsunuz ki biz sitemizde yazılı ve sesli yorum yapıyoruz. Sizlere gönderiyoruz. Hani ses dosyası veya yazılı dosya. Ama artık canlı da konuşacağız. Şu anda sistemimizde aktif, canlı da konuşuyoruz. Çok yeni başladık. Direkt WhatsApp'tan arar gibi sitemize üye oluyorsunuz. Aşağıda link var. melysid.com'dan direkt olarak üzerime tıklayıp beni arayabiliyorsunuz. 5-10 dakika içinde size geri dönüş yapıyorum ve canlı bir şekilde yorumluyorum. Ve bazen işte astroloji ise ben size diyorum ki hani şu saatte tekrar konuşalım çünkü haritayı çalışmam gerekiyor. Tarotsa da hemen anlık o anda yorumlayabiliyorum. Şu anda benim profilimde aktif, yakında diğer arkadaşlarımın profillerinde de yavaş yavaş görmeye başlayacaksınız. Yani artık canlı konuşuyoruz. Melysid.com'dayız güzellerim.
Eğer ki yurt dışından soru sormak istiyorsanız melysid.com'dan sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.